Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere çok güzel çalışan bir al-sat stratejisi anlatacağım. Bu stratejiyi kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı finansal alanlarda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Anlatmış olduğum stratejiyi 5 dakikalık grafiklerde, 15 dakikalık grafiklerde, 1 saatlik grafiklerde, 4 saatlik ve günlük grafiklerde kullanabilirsiniz. Anlatmış olduğum stratejide hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Öncelikle arkadaşlar, eğitim videomuza geçmeden önce bu stratejide doğru bir al koşulu nasıl oluşur, doğru bir sat koşulu nasıl oluşur, stop loss olmamız gereken yerler nelerdir? Bunlar hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Bu tarzda eğitim videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız eğitim videolarımızı beğenerek bana destek olabilirsiniz ve bu eğitim videolarının devamı gelmiş olur sizler sayesinde. Öncelikle bizim kendimize ait olan Hermes indikatörünü ve Miami indikatörünü kullanmak isteyen arkadaşlarımız varsa da videonun açıklamalar kısmında Telegram adresimiz mevcuttur. Telegram kanalımıza gelerek indikatörlerimizi kullanabilirler. Hermes indikatörümüzün içinde market yapılarımız, sell side ve buy side dediğimiz likidasyon bölgelerimiz, BOS ve MSS gibi yapılarımız mevcuttur. Mavi kutu formasyonumuz mevcuttur. Hacim kırılım bölgelerimiz mevcuttur. FVG ve order bloklarımız mevcuttur. Miami indikatörünün içinde ise fiyatın geçmişte oluşturduğu trendlerin destek ve direnç bölgeleri mevcuttur. Görmüş olduğunuz gibi kullanmak isteyen arkadaşlarımız varsa da videonun açıklamalar kısmından Telegram kanalımıza gelerek indikatörlerimizi kullanabilirler. Yine aynı şekilde benim yaklaşık 10 yıldır kullanmış olduğum kendi stratejimi de YouTube kanal üyelikleri kısmından kendi stratejim premium olarak sizlere sundum. Onu da izlemek isteyen arkadaşlarımız varsa da izleyebilirler. İzninizle eğitim videomuza geçiyorum. Öncelikle bugünkü stratejiyi bir kripto para birimi olan Bitcoin'in grafiği üzerinde sizlere anlatacağım. Grafik periyodumuz 1 saatlik grafik olacak. Tam orta periyodu seçtim. Siz bunu 15 dakikalık, 5 dakikalık veya da 4 saatlik ve günlük olarak da kullanabilirsiniz. Mumlarımız normal mum grafiği, herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Göstergeler bölümüne geldiğimiz zaman sizler için daha önceden favorilerime eklediğim iki tane indikatörüm var arkadaşlar. Göreceli güç endeksi dediğimiz RSI indikatörümüz ve QQE mod indikatörümüz Michael'ın görmüş olduğunuz gibi. İndikatörlerimizi birer kere tıkladıktan sonra indikatörler bizim grafiğimize geliyor görmüş olduğunuz gibi. İndikatörlerimizin herhangi bir şekilde girdi ayarlarını değiştirmiyoruz. Varsayılan ayarları olarak kullanıyorum. Ama siz eğer isterseniz daha hızlı, bir şekilde tepki görmek isterseniz de RSI uzunluğunu <clears throat> 14 olarak değiştirebilirsiniz. Bu size kalmış bir durum. RSI'de de herhangi bir değişiklik yapmıyor. Öncelikle bizim için doğru bir al koşulu ve doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Bunları sizlere anlatacağım. QQE mod indikatörümüz RSI'nin geliştirilmiş farklı bir indikatör olarak da değerlendirebiliriz. Burada şunu sorabilirsiniz. O zaman neden iki tane RSI tipi indikatör kullanıyoruz diye. Burada arkadaşlar RSI'nin çok fazla sık sinyal vermesinden dolayı fake sinyallerimiz oluşuyor. Bu iki indikatör aynı anda aynı sinyalleri vermediği için ama mantık olarak ikisi de momentum tabanlı çalıştığı için birbirlerini teyit amaçlı kullanıyoruz. Zaten bunu şimdi göreceksiniz ve anlayacaksınız. Öncelikle bizim için al veya da bir sat sinyalinin oluşabilmesi için arkadaşlar QQE mod indikatörümüzü takip ediyoruz. Bizim için önceliğimiz budur. RSI'nin 50 bölgesine bir yatay çizgi atıyoruz. Her zaman olduğu gibi birçok stratejimize bunu kullanıyoruz. 50 bölgesine bir yatay çizgi atıyorum. Ve bu yatay çizgi üzerindeki kesişimleri ve bu yatay çizgi altındaki kesişimleri takip ediyoruz. Öncelikle Bitcoin'in 1 saatlik grafiğini incelediğimiz zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Eğer burada şunu dipnot olarak düşeyim. RSI'nin 50 bölgesinin altındaki kesişimler, yani RSI kendi hareketli ortalamasını aşağı yönlü kestiğinde 50 bölgesinin altında bizim için bir short sinyali artık oluyor. Şimdi RSI çok fazla sık sinyal verdiği için de bu yüzden QQE mod indikatöründen fayda alıyoruz. Öncelikle baktığımız zaman QQE mod indikatörümüz de kendi içinde görmüş olduğunuz gibi bir referans aralığı mevcut. Buradaki referans aralığında 0 bölgesini aşağı yönlü kestiğinde, yani aşağı tarafa doğru attığında kendini, o sırada RSI'ye bakıyoruz. Eğer RSI indikatörümüz aynı şekilde 50 bölgesinin altında ve kendi hareketli ortalamasını aşağı yönlü kestiyse bizim için bir short sinyali niteliği taşıyor. Ve baktığımız zaman da bizim için short sinyalimiz artık buradaki mumdan itibaren gelmiş olduğunu görüyoruz. Ve burada gayet başarılı bir short yönünde bir sinyal geldiğini görüyoruz. Ve burada bir yatay piyasa var. Bakın burada QQE mod indikatörümüz bir alım sinyali vermesine rağmen burada RSI'miz 50 bölgesinin altında kendi hareketli ortalamasını kestiği için biz burada herhangi bir işleme girmiyoruz. Bunu filtrelemiş oluyoruz. Bir sonraki sinyaline baktığımız zaman da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yine short yönünde bir sinyal. Bu sefer de iki tane indikatörümüz aynı anda bir kesişim içine giriyor ve bu bizim için aslında mükemmel bir sinyal oluyor. Yani ikisini aynı anda yakalıyoruz. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi şu mumdan itibaren biz işleme girmiş oluyoruz. Hem RSI hem QQE mod indikatörümüz aşağı yönlü bir kesişim sergilemiş oluyor ve fiyatın aşağı yönlü düştüğünü görüyoruz. Ne zaman burada RSI isterseniz RSI kendi hareketli ortalamasını yukarı yönlü kestiğinde, yani şuradaki mumda görmüş olduğunuz gibi olduğunda işlemden çıkarsınız veya da QQE.
Sizler için hazırlamış olduğum kendi stratejimi sizler ile paylaştım. YouTube katıla koydum. Bu stratejiyi ben yıllardır kullanıyorum. Yaklaşık 7-8 yıldır kendimin kullandığı ve düzenli olarak para kazandığım bir strateji. Bu stratejinin içinde neler var arkadaşlar? Tek bir strateji ile hem scalping hem day trade hem de swing trade yapma ihtimaliniz mevcut. Yine aynı şekilde market maker'ı, yani tahtacı dediğimiz grafiği oluşturan kişiyle paralel bir şekilde ilerleyip işlemlerden nasıl karlı çıkabilirsiniz? Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Bunları sizlere anlattım. Ve bu stratejinin en güzel yanı tüm grafik periyotlarında çalışıyor olması ve yine aynı şekilde grafiği olan bütün finansal alanlarda, kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı bütün finansal alanlarda çalışıyor olması arkadaşlar en büyük avantajımız. Tek bir strateji ve bizi ileriye dönük çok fazla ileriye taşıyacak bir stratejidir. Umarım faydasını görürsünüz. YouTube üzerinden arkadaşlar katılarak üyelik bölümünden Premium kendi stratejime üye olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim.
Mod ne zaman böyle kendini yukarıya yönlü kıvırdığı zaman da işlemden çıkabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durumdur arkadaşlar. Yine burada aynı şekilde bakın RSI yine 50 bölgesini yukarı yönlü kesmiş. Bir sonraki mumda burada artık bizim için bir alım sinyali oluşmuş ve buradaki alım sinyalinden sonra da buradaki tepeden fiyat aşağı yönlü düştüğünü görüyoruz. Bu tarzda sinyaller gelir mi? Elbette gelir. Bu zaten kusursuz hiçbir şekilde sinyal yok. Bizim için doğruluk oranının yüksek olması önemlidir. Ve burada da bizim stop olmamız gereken nokta neresi arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi ilk önce RSI'da QQE modda kendini aşağı yönlü bir kesim sergilemiş. Kesişimi gördükten sonra direkt long sinyalimizi kapatıp artık short yönündeki sinyallere odaklanabiliriz burada. Yine şu bölgede de görmüş olduğunuz gibi bir al sinyalimiz mevcut. Long yönünde arka arkaya iki tane mum atmış. Arka arkaya atmış olduğu iki tane mumdan da yaklaşık %1,5'luk bir kar vermiş oluyor.
Eğer trend yapılarında, yani trend bölgelerinde bu indikatörü yakaladığınız zaman oldukça karlı işlemlerde alabiliyorsunuz ve trend yapısını çok kolay bir şekilde size takip ettiriyor. Yine baktığımız zaman 50 bölgesinde bir kesişimin burada olduğunu görüyoruz. Bakın arkadaşlar, 50 bölgesinin kesişimini burada yaptıktan sonra fiyatın yukarı yönlü devam ettiğini görüyoruz. O sırada QQE mod indikatörümüz de kendi içinde mavi ve hareketli ortalaması kendisini yukarı yönlü kesiyor. Ardından görmüş olduğunuz gibi RSI de aynı şekilde artık 70 bölgesine yukarı yönlü kesiyor. Daha da yukarılara çıkmış. Burada 80 bölgesine kadar aşırı satış, aşırı alım bölgelerine kadar gelmiş. Ve burada fark ederseniz QQE mod indikatöründe histogramın mumları hareketli ortalamasının altında kalmış. Burada artık bize ne diyor? Görmüş olduğunuz gibi hani biraz dikkat et. Burada momentum yavaşladı. Duruma göre stop ol veya da işleme devam et olarak bizi uyarabilir. Bunu dikkate alabilirsiniz. Yine aynı şekilde 50 bölgesini aşağı yönlü kestiği bölgede, yani şu bölgede şuradan itibaren de burada işlemden stop olarak işleminizden çıkabilirsiniz arkadaşlar. Arkasından baktığımız zaman yine aynı şekilde bize burada bir short sinyali veriyor. Buradaki short sinyali zaten fiyat yataya bağlıyor. Arkasından direkt buradaki mumdan işlemden çıkıp tekrardan piyasanın long'a bağladığını görüyoruz ve long olarak da devam ettiğini görüyoruz. İki momentum indikatörünü birbiriyle kesiştirdiğimiz zaman oldukça karlı işlemlere girme fırsatımız oluyor. Karlı bir şekilde işlemden çıkma fırsatımız oluyor. Mevcutta kullanmış olduğunuz bir strateji varsa bunu ona entegre edebilirsiniz veya da bu şekilde de kullanabilirsiniz stratejileri arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi 1 saatlik grafiklerde, 15 dakikalık grafiklerde hani sizin işlem yapma sıklığınıza bağlı bunu değiştirebilirsiniz. Veya da 4 saatlik grafiklerde bunu aynı şekilde kullanabilirsiniz. 4 saatlik bir grafik incelediğimiz zaman bize vermiş olduğu sinyale bakıyoruz. Bu bölgeden itibaren bize bir sinyal veriyor. Tam kesişim noktasını veriyor. Ve fiyatın bu bölgelerden şu bölgelere kadar yükseldiğini görüyoruz. Ortalama bir bölge aldığımız zaman da en tepesini alalım. %14'lük bir yükselişi bize vermiş olduğunu burada çok rahat bir şekilde görüyoruz. Ne kadar yüksek periyotta işlem yaparsanız o kadar çok başarılı olma ihtimaliniz yüksek. Ama ne kadar kısa vadede 15 dakikalık, 1 saatlik, 5 dakikalık grafiklerde işlem yaparsanız burada da o kadar çok stop loss olma ihtimaliniz yüksektir. Çünkü indikatörler genelde trend, momentum üzerine kuruludur ve grafik periyodunuz yükseldikçe doğruluk oranı artacaktır. Grafik periyodunuz düştükçe de indikatörler sonuçta bir matematiksel formülle hesaplama yaparak bizlere yardımcı oluyor. Bu da grafiklerin ani hareketlerinden oluşan dalgalanmadan indikatörlerimiz hatalı sinyal elbette verir. Önemli olan burada disiplinli bir şekilde ilerlemektir. Bu tarzda eğitim videolarının gelmesini istiyorsanız eğitim videolarımızı beğenerek bana destek olabilirsiniz ve bu tarzda eğitim videolarımız gelir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.